Merhaba sevgili arkadaşlar, bir yeni videoyla tekrar karşınızdayız. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda İskoç gambitinde yapılabilecek açılış tuzaklarıyla ilgili bilgiler vereceğiz. Çok önemli bir konu. Açılışta bir tuzak atıp oyunu hızlıca kazanabilmeyi başarmak her satranççının isteyebileceği bir durumdur. Şimdi açılışımız E4 ile başlıyor sevgili arkadaşlar. Siyahlar da E5 ile karşılık veriyor. Burada at F3 ile merkezdeki E5 piyonuna saldırınca rakip de at C6 ile savunuyor. Şimdi İskoç açılışı ve gambitini belirleyen hamle D4 sevgili arkadaşlar. Şimdi burada D4'ü sürünce biz İskoç açılışı yaptığımızı görüyoruz. Piyonla almak zorunda. Burada almazsa şayet, korumaya kalkarsa, bakın korumaya kalkarsa değerli arkadaşlar, biz alıyoruz bunu. O at veya piyonla alırsa, hangisiyle alırsa alsın, ikisiyle de deneyelim. Atla aldığında biz de atla alıyoruz. O piyonla aldığında ve vezirle veziri alıp rokunu bozuyoruz. Geri gelelim. Piyonla alsın önce. Piyonla alsa biz önce vezirini alıyoruz. O şimdi iki seçeneği var. Atla alırsa E5'teki piyon gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şahla alırsa da roku bozuluyor. Bu da beyazlar için açılışta erkenden bir kazanç pozisyonu oldu diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl varyantlarımıza. Piyonu korumak yerine doğru hamle olan almasının gösterildiği devam yollarına gelelim. Şimdi biz eğer atla piyonu alırsak İskoç açılışını yapmış oluyoruz. Ama bu videodaki konu İskoç gambiti sevgili arkadaşlar. Gambit neydi onu hatırlayalım. Oyun başında erkenden yapılan piyon fedası. Bunun da sebebi taşların gelişimi için. Hızlıca taşlarımızı geliştirmek üzere oyun başında yapılan piyon fedasına gambit deniyoruz. Evet, burada İskoç gambitinin belirleyici hamlesi fil C4 sevgili arkadaşlar. Şimdi burada siyah 2-3 tane alternatif var. Hepsine bakalım. Şu an siyah bu D4'teki piyonunu korumaya kalkabilir fil C5 ile. Şimdi artık atla alamıyoruz çünkü iki taşı koruyor. Burada bizim yapmamız gereken hamle değerli arkadaşlar C3 ile bir piyon daha vermek. Şimdi burada oyuna yeni başlayan birileri hemen bir piyon daha alır sevgili arkadaşlar. İşte beyazların istediği konum buydu. Burada şu an iki piyon geride olan beyaz tutup atla veya piyonla piyonu almayacak. Burada fille sevgili arkadaşlar F7 fedasıyla oyunu güzel bir konuma getirecek bir hamle var sevgili arkadaşlar. Şimdi bazılarınız diyebilir, burada fil F7 yerine vezir D5 gelseydik hem mat isteyip hem de fil gitmiyor muydu? Hayır arkadaşlar, ona vezir E7 gelip her iki tarafı koruyabiliyordu. O yüzden burada en doğru hamle fil çarpı F7. Bakın bir piyon aldık, fil verdik ama roku bozuluyor. Şahla alınca ve verdiğimiz taşları adım adım geri aldığımızı görüyoruz. Bakın bu hamleyle hem fil hem vezirle şah çekiyor hem fili alabildiğini görüyoruz. Şimdi burada şah tempo yememek için gideceği bir kare, yani tempo dediğimiz siyah karelere giderse beyazlar fili alıp tempo ile şah çekecek. O yüzden önce buraya kaçma düşünebilir. Bu şekilde yapınca sizler de hemen fili almak yerine önce tekrar vezirle H5'ten bir şah çekelim. Eğer siyah karelere giderse tempo ile alıp şah çekeceğiz. Ama burada G6 ile vezirin önü kapatıldığında bu sefer şu çaprazı zayıflattığını görüyoruz. Bizim de istediğimiz bu değerli arkadaşlar ve vezir fili de alıyor. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gördüğümüz gibi bu İskoç gambitinde ilk tuzağı gördük. Şimdi eğer beyaz siyahlar bunu da almaya kalkarsa bu fil de çok güçlü bir çapraza gelmiş oluyor. Evet, siyahların roku bozuldu. Beyazlar gelişimde daha iyi. Verdiği taşları da aldı. İskoç gambitindeki ilk tuzağımız buydu. Şimdi geri gelelim. Diğer tuzakları gösterelim. Buraya kadar sevgili arkadaşlar İskoç gambitimizin belirleyici hamlesiydi. Fil C5 ile koruduğunda başına neler geldiğini gördük. Şöyle fil B4 ile şah çekebilir. Buna bakalım. Şimdi şah çektiğinde sevgili arkadaşlar burada bir piyon daha verme yoluna gidebiliriz. Burada piyonla aldığında, evet burada biz piyonla alıyoruz. Piyonla aldığımızda şimdi fil nereye gidecek sevgili arkadaşlar? Fil eğer buraya gelirse bakın tekrar bir önceki oyundaki gibi fil F7'nin olabileceğini görüyoruz. O zaman burada eğer fil E7'ye giderse sevgili arkadaşlar burada nasıl bir kazanç yolumuz var? Evet, bunu da hemen görmemiz lazım. Evet, veziri geliyoruz. Bakın vezir geliyoruz. Hem mat istiyoruz. Bir de mat bu kareyi tutacak. Kalıcı bir hamle yok. Sadece ve sadece arkadaşlar at H6 bunu koruyor. Onu da fil çarpı H6 ile alınca hemen filimizi alamıyor gördüğünüz gibi mat ettiğimiz için. Rok atınca bizler de filimizi kaçabiliyoruz ve burada da bir fil kazanmış, bir at öne geçmiş oluyoruz. Peki gelelim burada Bu konumda siyahların en doğru hamlesi sevgili arkadaşlar, fili ne C5 ne E7 ne F8, en doğru hamlesi burada fil A5. Fil A5'e giderse ne yapacağız? Biz hemen hızlıca rokumuzu atabiliriz. Burada şimdi siyahların yapabileceği hamleleri düşünelim. Rok atmak istiyorsa değerli arkadaşlar atını çıkacak. Atını F6'dan E7'den çıkış devam yollarını inceleyelim. F6'dan çıkarsa arkadaşlar burada hemen yapmamız gereken hızlıca bir E5 hamlesi. Burada ne yapacak? Atı geri kaçarsa sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna giren taş geri geliyor ve tempoyla taşlarımızı çıkmaya devam edeceğiz. Burada atı geri değil de G4'e gelirse bakın aynı zamanda iki taşla E5'teki piyonu istiyor. Evet ve burada beyazların baskılı hamleleri geliyor. Fille vezir istiyor. Burada tek hamle var. Veziri, daha doğrusu iki tane alternatifi var. F6 sürerse bakın sevgili arkadaşlar piyonla alıyor. O neyle alırsa alsın sonraki hamlesinde kaleyle şah çekeceği için bu siyahlara iyi olmuyor. Burada siyahlar atını E7'ye kapatırsa ona da şöyle bir devam yolumuz var sevgili arkadaşlar. Vezirle B3'e geliyoruz. Vezirle fil çaprazından F7'yi istiyoruz. Siyahlar rok atarsa burada da beyazlara alet kazandıran bir hamle sevgili arkadaşlar. Ve bakın vezirin güzel hamlesiyle bakın hem A5'teki savunmasız file basıyor hem de E7'deki fil ve vezirin desteğiyle ata baskı uyguluyor. Burada iki taştan birini alabileceğini görüyoruz. Biraz daha geri alalım. Atı F6 yerine E7'den geliştirirse sevgili arkadaşlar, burada da hemen atla F7'ye iki taşla bakın hem fil hem de atla saldırabiliyoruz değerli arkadaşlar. Burada da rok atınca ve vezir satranç taşlarının komutanı da hızlıca yardıma geliyor. Evet, veziri de yardıma getirelim sevgili arkadaşlar. Ve şimdi bakın üçlü bir tehdit var değerli arkadaşlar. F7 karesine hem fil hem at hem vezir, ama vezir H7'den de mat istediğini görüyoruz. Her iki kareyi aynı anda koruyamayacağı için burada yapabileceği en iyi hamle H3, H6. H6'ya da sevgili arkadaşlar burada atla bunu aldığımızda ver veziri açarak şahlar. Burada kaleyle de alsa oyun gidiyor. Şahı veziri kaçayım derse de burada hızlıca bir mat görüyoruz sevgili arkadaşlar. Çifte şah. Şahın gidebileceği iki yer var. Nereye giderse gitsin. Atla şah çektiğimizde ve bakın şah G8'e gittiğinde evet güzel bir mat gördük. Evet değerli arkadaşlar, şimdi tekrar başa dönelim. İskoç Gambitinde biz fil C4'e geldiğimizde fil C5'i gördük. Fil B4'ü gördük. Sakince fil E7 de yapabilir. Bu fil E7 yapmasının amacı daha önceki atın G5'e gelişini önlemek için yapabilmiş olabilirler arkadaşlar. Yapanlar da var. Çok başıma geldi. Burada da hemen C3'ü tekrar feda edebiliriz değerli arkadaşlar. Burada yine alınca ve evet burada şimdi fil F7 yerine vezir D5'e gelebiliyoruz değerli arkadaşlar. Bakın mat istiyoruz. Yalnız burada dediğim evet yine tek hamle at H6 var sevgili arkadaşlar. Şimdi burada matı koruduğu için atı alıyoruz. Şimdi yine siyahlar piyonla fili alamıyor. Ama burada rok atınca değerli arkadaşlar şimdi siyahın tehditleri var. <clears throat> Burada fil istekte beyazlar filini kaçmaya kalkarsa şu C3'teki piyon B2'ye saldırıp A1'e alma tehditleri olduğu için ilk göze çarpan hamlemiz fili C1'e gelelim. Hem filimizi kaçalım hem B2'yi koruyalım derseniz burada konumunuz kötü oluyor. Neden? Çünkü siyahların bakın karşı bir atağa gelişiyor. Ver veziri, bakın diyor ki ver veziri, bir de ver C2'den çatalı. Gördüğünüz gibi C2'yi koruyacak tek hamlesi D1 ve D1 de yapınca evet siyahlar verdiğini alabiliyor bu hamleyle, gördüğünüz gibi çatal atıyor. O yüzden burada beyazın fili kaçmak yerine çok daha güzel bir hamlesi var. Ne olabilir sevgili arkadaşlar? Evet, burada fil çarpı G7 sevgili arkadaşlar. Bu fili verebilir. Neden verebilir? Çünkü zaten at almıştı. Burada bu fili, piyon daha alarak şah kanadını parçalayabiliyor. Eğer şah alırsa o da atla alıyor ve iyi bir konuma geldiğini görüyoruz. Ama burada fili almak yerine şöyle bir hamle yapılabilir değerli arkadaşlar. Hala siyahlar tuzaklı hamlelerine devam ederse burada bakın tehdit yine at C2 var. Şimdi burada beyazlar çok akıllıca ve güzel bir hamlesi var. Çatala izin veriyor. Burada sevgili arkadaşlar güzel bir hamle, veziri E5'e gelmek. Buradaki amaç şimdi eğer siyahlar diyelim ki D6 sürerse, vezir isterse vezirle C3'ü alır. Hem C3'teki tehlikeli piyonu alır hem de atı ister ve atın da C2'den şah çekmesini engeller. Eğer direkt şah çekerse zaten beyazların istediği bu. Burada arkadaşlar şahı kaçıyoruz. O alırsa Bir kalite kaybettik ama ve bakın beyazların bitirici hamlesi bu sevgili arkadaşlar. F6 sürülemeyeceği için gördüğünüz gibi şu an G7'deki matı koruyacak tek hamle fil F6 ve fille alıyoruz. Gördüğünüz gibi burada mat olmak istemiyorsa vezir kaçmaya kalkarsa sevgili arkadaşlar ve iki yerden mat ettiğimizi görüyoruz. Evet değerli arkadaşlar, İskoç gambitinde birkaç tane açılış tuzağı gördük. Umarım faydalı olur. Evet, bu açılışları ben de Lichess'te kendim de çok başarılı uyguladım. Öğrencilerim de uyguladı. Bu önemli paylaşımları sizlerle paylaştık. Umarım beğenirsiniz ve faydalı olur. Sizlerden isteğimiz videolarımızı likelamanız, beğenmeniz, yorum yazmanız. Eğer diğer arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz daha kaliteli ve faydalı paylaşımların devamı gelecektir sevgili arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir başka satranç paylaşımımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla, sevgilerimle.